Taş, kağıt, makas.
Çocuklar, biz şimdi hastaneye gidiyoruz. Damla, çocuklar sana emanet.
Anne ben de geleyim mi?
Hayır, siz gelemezsiniz.
Hayır.
Biz hastaneye gidiyoruz hemen. Alt komşunun çocuğu hastalanmış. Onu hastaneye bırakıp geleceğiz. Tamam mı? Biraz geç kalabiliriz. Yaramazlık yapmıyorsunuz.
Çocuklar sana emanet.
Anne ben bunlarla nasıl ilgileneyim?
Çocuklar size emanet. Hayır, ilgileneceksin Damlacığım.
Hayır tamam ya. Biz yaramazlık
Çocuklar size emanet, tamam mı?
Hadi.
Sen bize bırak.
Dikkat edin.
Biz yaramazlık yaparız.
Kapıyı da kilitlemeyi unutmayın.
Tamam.
Tamam mı çocuklar?
Damla ablam bize bakar.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bakacağım mecbur.
Dikkat edin, tamam mı?
12 numaralı. Hangisi acaba? Arkadaşım bana evde çocukların tek olduğunu, kimsenin olmadığını söyledi. Evet, bu mükemmel olacak. Evin içi dolu. Girebilirsem harika. Evet, bir şey koyalım. Kimse yok. Hayır. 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 Evet, sonra kalkarım. İnşallah hatırlar. Evet. Evet. Giriyorum. Aa, burada köpek de varmış. İnşallah beni ısırmaz. Aa, çocukların sesi de geldi. Çok sakin olmam lazım. Sessiz. Sessiz.
Aldım, verdim, ben seni yendim. Aldım, verdim, ben seni yendim. Aldım. Arkadaşlar ben bundan sıkıldım. Taş makas oynayalım mı?
Hayır.
Verdim, ben beni yendi.
Verdim. Sen alamazsın. Veremezsin. Direkt yendim zaten.
Ya biz oynamayacağız mı ya? Hep siz oynuyorsunuz ya.
Ömer daha yeni
Şaka. Bir ses duydum. Ne duydun?
Ne duydun Utku?
Galiba evin içine bir girdi.
Öyle bir şey olamaz Utku.
Olamaz Utku.
Evet, kilitli kapımız.
Ben kilitlemeyi unutmuştum. Utku annemiz şimdi gitti diye yani sen de yani.
Ay ben kilitlemeyi unuttum.
Ya. Utku öyle bir şey olamaz. Nasıl kilitliyorsun?
Ya bilmiyorum, ben bir gidip bakayım. Bir ses yok çünkü yani.
Ne?
Çok korkuyorum.
Tamam, sakin olun bak, annem sizi bana emanet etti.
Ya hayır ya.
Bir sessiz olun.
Hemen polisi arayalım.
Yapacağız ya? Ya bizi yakalarsa ya?
Telefonlarımız hırsızın yanında. Bir gitmemiz lazım hırsız gidince. Bekleyin.
Ama sen bize emanet değil misin? Bizi koruman lazım.
O zaman sen git bak Ömer.
Oturuyorsun, ben neden gidiyorum? Ya ben
Utku.
Evet.
neden gidiyorum? Ecem su gitsin.
Ben niye gidiyorum?
Ecem su gidiyor.
Hep beraber gidelim.
Ecem su gidiyor, ben gitmem.
Tamam gidelim.
İlk ben gideyim bence. Ömer gitsin.
Hayır, Ömer gitsin.
Ömer dur. Ömer dur.
Çok ses yapmaya başladı. Yakalanacağım şimdi. Bir an önce kaçmam lazım. Alacağımı almam lazım. Ya.
Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz.
Ne yapalım?
Hırsızın yanına gidip hırsıza böyle bir şey yapabiliriz. Aklına fikir gelen varsa söylesin ya.
Bence Utku biliyordur.
Haydi ya.
Utku.
Haydi bir şeyler yapın. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Ne geldi? Çabuk söyle artık.
Abla yardım et, yardım et.
Tamam geliyorum.
Şu sandalyeleri çekelim hemen şuraya.
Tamam. Bunu buradan çekecek miyiz? Bir şey söyle.
Evet. Evet, onları çekin siz. Biz de bunları alalım. Gel, evet, aferin.
Aa, çok ağır.
Gel hadi.
Çok ağır.
Gel sen şuna geç. Şimdi bunu buraya koyuyoruz.
Hadi çarşaf getirin.
Gel sen de al.
Çarşaf getir.
Abla evet, çarşafı getir.
Hadi, hadi çıkalım.
Hadi. Ece, evet Ecem sen oraya, abla sen buraya çık.
Geldim geldim. Buraya mı çıkacağım?
Evet.
Ne yapacağız?
Hadi. Hemen abla diğer ucunu hemen Ecem'e ver.
Anlatsana.
Ver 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 ver.
Böyle mi?
Adam geliyor, hızlı olun.
Bu planı çok iyi işlememiz lazım.
Böyle mi yapacağız?
Geldirin. Geldirin, geldirin, geldirin.
Şöyle mi?
Şimdi onu adam geldi, üzerine çekin. Sonra biz üzerine Ömer'le çullanacağız.
Tamam sen saklan artık, adam geliyor.
Tamam, siz saklanın.
Tamam hadi. Saklanın. Geliyor.
Görmemesi lazım bizi. Şimdi hırsızın geldi. Sessiz olmamız gerekiyor. Hırsız sesimizi duymasın.
Geliyor. Ayak sesleri geliyor.
Ayak sesleri geliyor.
Bir an önce bu evden çıkmam gerekiyor. Yoksa yakalanacağım. Gelmek üzereler. Sesler geliyor. Kaçmam lazım. Kaçmam.
Ecem sakın, sakın.
Sesler geliyor.
Tamam gelelim.
Tamam hadi koş.
Ben bu almaya gidiyorum. Ama hayır.
Ben bu almaya gidiyorum.
Ömer ben bunu sakla girdi ama. Ömer ya kaçırdık adamı elimizi. Hırsız elimizden kaçtı.
Ne oldu?
Ya nasıl kaçırıyorsun Utku?
Ya ne yapıyorsun ya?
Telefonlarımız, her şeyimiz onun farkındayız.
Utku nasıl yapacağız?
Bekleyin bekleyin.
Ne oldu?
Kamera var.
Aa evet.
Aa! Doğru.
Bu yiğitliğimizi herkese gösterebiliriz.
Evet.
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 Ama kaçırdık, onu nasıl yapacağız?
Hırsızı yakaladık ama kaçırdık.
Telefon mu?
Aa, benim telefonumda AirTag var. Beni annem takip
Evet.
Evet.
edebiliyor.
Aa o zaman tamam.
Anneme de arkadaşlar bu adamın kim olduğunu bilenler yorumlara yazsın.
Evet.
Abla anneme kandırmanın tam zamanı.
Ne oldu? Aa, neyle yapacağız? Nasıl kandıracağız?
Ben hasta numarası yapalım bence.
Aa, çok iyi fikir. Çak, nasıl yapacağız bunu?
Melek melek boyama kalemleriyle yapabiliriz.
Aa, bir dakika dur, benim makyaj kalemim var. Bir dakika dur, alayım hemen.
Tamam olur.
Neredeydi o?
Bilmiyorum.
Aa, neredeydi kalem?
Bilmiyorum.
Heh, tamam hadi.
Aa işte burada. Hadi gel yapalım. Böyle direkt yüzüne yapacağım ya.
Evet, evet, evet.
Başka hiçbir yerine yapmayacağım. Tamam.
Annem kandırmanın tam vakti ya.
E başka ne yapacağız? Ben bunları yapana kadar düşün.
Aa, yüzüm acıdı. Bilmem ki.
Ama yakalanmayız.
Galiba hızlı yap. Abla
Yakalanmayız.
Vay çakallar.
yüz, elime de yapsana azıcık.
Aa
Sizi gidi
Sen
evet.
sizi. Ben sorarım şimdi size.
yüzümde mi çıktı?
Evet.
Oyun öyle olmaz, böyle olur.
Anneme yakalanacağız ya.
İzleyin de görün. Hadi bakalım.
Hızlı ol ya.
Kadar yeter mi? Bence yeter, baksana.
Bence de yeter.
O zaman şimdi yap, ben annemi çağırayım ama sakın sakın ola sakın gülme. Yat hadi. Yat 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 yat. Utku biraz bu tarafa dön. Anne, anne çabuk gel. Utku hastalandı, çabuk anne.
Ne oldu? Ne oluyor ya?
Anne ateşi var, baksana yüzünde benek benek şeyler çıktı.
Uygar, ne oldu oğlum sana?
Anne ateşim var, karnım ağrıyor, midem
Evet anne baksana.
Bakayım ateşin var mı?
bulanıyor.
Sanki ateşin de yok gibi ama bilemedim şu an. Hasta olduğuna emin misin sen? Allah Allah, bu kırmızılıklar da ne bileyim. Dur tamam, ben bir Tamam, ben babanıza söylüyorum.
Evet anne hasta işte.
Hemen doktor çağırıyorum. Bekleyin, bekleyin, hemen geleceğim.
İyileşeceksin, iyileşeceksin Utku.
Alo Sadık, hemen bir doktor yollar mısın?
İyileşeceksin, merak etme.
Uygar hasta olmuş ya. Bilmiyorum, kırmızı kırmızı benekler çıkmış her yerinde.
Evet anne baksana hala.
Evet evet, hemen gönder. Bekliyorum. Tamam.
Ne yaptın ya sen, ne oldu?
Tamam oğlum, iyileşeceksin, sıkıntı yok. Doktor gelecek. Ah, doktor da geldi. Tamam, korkma. Kapıyı açalım. Doktorumuz geldi. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk. Hastamız nerede?
Hastamız içeride.
Tamam, ben bir bakayım ona şimdi.
Buyurun. Buyurun.
Evet, evet.
Kendisi şurada şimdi içeride. Buyurun siz girin.
Abla yaktın beni ya.
Evet hastamız. Aa.
Abla yaktın beni ya.
Ne oluyor?
Abi şimdi annesi
Ne oluyor? Ne demek yaktın beni? Anlamadım.
dur bakalım. Bir yat bakalım oğlum şöyle. Bir yat bakalım şöyle, bir yat bakalım. Evet, şimdi böyle bir otur bakalım. Heh, evet. Neyin var? Dur bakalım.
Karnım ağrıyor.
Seni önce seni bir dinleyelim bakalım.
Birdenbire kızamık çıktı. Biz de anlamadık ne olduğunu.
Ha, tamam. Önce bu nasıl kullanılıyordu ya?
Evet ya.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun sen?
Heh.
Sen ne yapıyorsun?
Doktor bu anne, bu doktor değil ya.
Bir dakika, sakin olun. Sakin olun. Mesleğe ilk başta şimdi sakin olun.
Doktor ne demek doktor değil? Allah Allah. Siz karışmayın doktorun işine.
Anne sen.
Oo, bunun ciğerleri stoplamış.
Ne alaka ya?
Hemen dişini çekmemiz lazım.
Yeter.
Anne ciğerle diş ne alaka ya?
Oğlum, siz benden iyi mi biliyorsunuz?
Ya dişli.
Ben doktorum, doktor.
Diş ne alaka?
Dişli anne.
Önce dişini çekmemiz lazım. Bu dişinin ağrısı buraya karnına vuruyor.
Aç ağzını.
Ne alaka?
Aç.
Anne dişi ağrımıyor ki Utku'nun.
Evladım, siz benden iyi mi biliyorsunuz?
Siz karışmayın.
Evet.
Dur bakayım, bir daha dinleyeceğiz.
Doktora karışılmaz. Hadi bakayım susun.
Kalk bakayım, sırtını dinleyeyim bir.
Anne orası sırtı bile değil.
Oğlum dur.
Kafam kafam.
Dur. Sen hastaya hiç benzemiyorsun.
Ya kafam.
Annesi, ben buna şimdi ilk teşhisi koydum.
Evet.
Ateşin var biraz da senin, doğru mu? Evet. Önce buna bir iğne vuralım biz.
Tamam.
Anne yalan atıyor bu doktor.
Ya yine ne alaka?
Tamam tamam, siz ne gerekiyorsa
Oğlum.
Abla
yapın. Yapın yapın.
Ben ne gerek? Tamam o zaman hemen.
Abla yaptın mı?
Ben ne yaptım Utku?
Ya bunlar emin misiniz hasta oldu hanımefendi?
Evet. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Evet şimdi. Siz şimdi görürsünüz bakalım.
Yapacak.
Şöyle doğru.
Hastaysan her şeye katlanacaksın. Hadi bakayım aç.
Evet.
Anne yapmasam ya.
Çekil sen oradan. Çekil.
Şöyle.
İğneyi güzelce batır.
Evet. Hadi hazır mısın? Hazır mısın?
Ay yavaş yavaş batır. Ne oldu? Oh, iyi oldu sana.
Evet.
Öyle dinlemezseniz anne sözünü hasta olursun böyle.
Evet şimdi.
Anne ama o kadar hasta değil.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Teşhise devam ediyoruz. Bir dakika şimdi.
Abartma doktor bey.
Dur oğlum. Yapma, işime karışmayın. Evladım.
Abartıyorsun doktor bey.
Evladım işime karışmayın.
Ya bu çocuk hasta değil mi? Size ne?
Anne abartıyor bu.
Oğlum. Çek ellerini.
Bu doktor değil.
Doktor doktor.
Bunun acil sünnet olması lazım.
Anne ne alaka?
Tamam.
Susar mısınız çocuklar? Sünnet olmadığı için, çişini yapamadığı için karnı ağrıyor.
Ne alaka? Ya.
Tamam. Doktor ne diyorsa o.
Dur oğlum.
Çek elini.
Dur oğlum. Oğlum dur, sakin ol. Karnın ağrıyor mu?
Ay.
Karnın ağrıyor. Annesi karnı ağrımıyormuş. Karnı ağrıyor dediniz.
Vallahi ben anlayamadım doktor bey ne olduğunu.
Tamam. Şimdi bir de popodan iğne vuralım buna. Dön bakayım.
Tamam.
Dön bakayım oğlum. Dön bakayım oğlum.
Ay. Ya ne alaka ya?
Dön bakayım oğlum. Dön bakayım oğlum.
Anne bu doktor ne yapıyor ya?
Dön bakayım oğlum. Dön dön dön. Sakin ol. Dön. Dön oğlum dön. Ha. Dön oğlum. Dön oğlum.
Bırak kardeşimi.
Sessiz olun. Sessiz olun. Karışmayın işime. Karışmayın işime. Ha, sakin olun. Sessiz olun. Sakin olun. Sakin, sakin, sakin.
Ne oluyor? Tamam. Bir şey yok, acımayacak.
Evet, sakin, sakin, sakin. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim bakın.
Hı.
Bu ne ya?
Ben buna ilk teşhisi koydum.
Evet.
Bir, bunun şu ön iki dişi çekilmesi lazım.
Ya ne alaka?
Tamam. Çekeriz. Sıkıntı yok.
Anne onlar zaten çıktı.
Sonra acil ve acil sünnet olması lazım.
Tamam.
Ya ne alaka?
Şimdi ve oturur musun? Bu çocuk çok kilolu olduğu için, tamam mı?
Evet.
Tuvalete gitmekte de sıkıntı yaşıyor.
Ya ne alaka?
Acil perize girmesi lazım.
Ya ne
Bu
Tamam.
alaka?
yüzündekilere gelince, yüzündekileri ben de ne olduğunu pek algılayamadım.
Hı hı.
Ama yani herhalde iyileşiyor. Bakarsanız şöyle bir bakayım.
Aa, siliniyor.
Bir dakika. Bir dakika, burada bir şeyler var.
O nasıl oldu ya? Orada şimdi bir tane leke vardı.
Bir dakika.
Nereye gitti bu?
Oğlum dur. Annesi. Ben buna teşhisi koydum.
Evet.
Bu çocuk şöyle bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Anne sevgisinden muzdarip kalmış.
Allah Allah.
Evet ve size kendini acındırmaya çalışıyor bence.
Ya
Bence öyle.
Bir
atma ya.
Çünkü yüzündeki
saniye, bir saniye.
gülmekten Hasta mısın?
Atma.
Tamam oğlum, sakin. Sakin, hemen sakin. Tamam. Annesi ben bir...
Bu doktor yalancı.
Kızım ben Hipokrat yemini ettim. Benimle uğraşmayın. Şimdi sakin.
Siz doktorun işine karışmayın.
Bu burun damlasından buna,
Bu doktor yalancı.
bu burun damlasından buna 3 damla damlatıyoruz. Çekil oğlum. Gel. Burun damlasından 3 damla damlatıyoruz.
Ya kulağım kulağım.
Oğlum doktorun işine karışılmaz. Dön, çek elini. 1, 2, 3. Heh.
Ha?
Dön. Tamam.
Siz her şeyin iyisini bilirsiniz doktor bey. Ne gerekiyorsa yapın.
Tamam sakin. Tamam sakin sakin. Şimdi bekleyin. Evet, benim şu nerede ilacım? Şu ilacımı da alayım ben bir.
Anne bunun cebinde bir kere bu ne?
Şu ağız fısfısından bu çocuğa sıkmamız lazım, tamam mı?
Sıkın sıkın. Ne
Bu
Anne o
gerekiyorsa.
ağız fısfısı kızım evladım yapmayın.
ağız fısfısı değil.
Ya kızım sen ne karışıyorsun doktorun işine?
Bakın ücretimi arttıracaksınız. Yemin ediyorum bu kadar zorluk çıkartıyorsunuz. Fazla ücret alacağım sizden. Bu ağız spreyiyle de boğazdaki enfeksiyonu yok edeceğiz.
Evet. Tamam.
Aç bakayım gözlerini.
Ya ya.
Anne.
Oğlum aç gözlerini.
Gözler bak.
Ha?
Anne ağız spreyi diyor, gözüne sıkıyor ya.
Tamam.
Karışma.
Karışmayın siz.
Doktor o doktor.
Ya bu benim ağzım.
Ne yaptığını gayet iyi biliyor.
Evet.
Anne bu benim ağzım.
Anne bu bir kere sahte önlük gibi bir şey yani bu kadar doktora.
Şimdi kabızlığına da bir son verelim.
Görmüyor musun?
Tamam mı?
Ya kabız değilim.
Kabızlığına da bir son verelim. Şu tarçın yağı. Tarçın yağı.
Aa evet, o güzel olabilir bak.
Tarçın yağı mı?
Evet evet.
Bir dakika, bu tarçın yağının neye faydaları var biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Anlatırsanız öğrenirim.
Ben de bilmiyorum. Sonra da ben.
Aa iyi tamam.
Anne ya.
Şimdi evet.
Güzel güzel. Doktor her şeyden anlıyor. Tamam.
Geriye geriye.
Vurdum çık.
Aman Allah'ım.
Vurdum.
Aman Allah'ım.
Utku. Arkadayız Utku. Ben vurulmadım. Vurulmadım ben.
Baban kaçtı yalnız.
Babam kaçtı.
Bana at artık.
Yakından atma uzak. Oh sen de öyle yaptın.
Aa.
Özür dilerim. Tam buradan. Ya. Ben onu ortayken yaptım. O da bana yaptı ama.
Ben ortadayım.
Kavga yok, kavga yok, kavga yok.
Aa yapma. Ver şunu.
Ver şunu Ecem'e. Ecem yandı. Ablan orada bari.
Ama onun sinirini şimdi benden çıkartıyor.
Oh.
Ah.
Öldün ben de. Ver şunu.
Ah.
Geç kızım. Ben sizi ikinizi de yenerim.
Bak bak şimdi nasıl vuruyorum.
Ah.
Oho!
Al. Şunu ver ama. Ver şunu da. Aa.
Çok sinirlendi.
Ben sen vuramasan da ben vururum. İyi izle bak vururum dedim.
Bundan sonra top yakalamayacağım.
Sen ise vururum.
<laughs> Vurdu.
Ama hayır oradan çıktı.
Evet, hayır canım.
Duvar vurdu.
Çıktı da.
Geç Utku.
Oh.
Dur dur Damla, öyle yere düştü. Bekle.
Ah!
He, bekle, haksızlık yok.
Ah!
Hadi.
Utku sürüne sürüne gidiyor.
Anne ortada olmam lazım, ayağımı vurdum ortada.
Abart. Orada duramazsın baba.
He, oldu.
Hadi. Abart nereye vurdun?
Vurulma oğlum.
Vurdu bile.
Vurulmadı. Vurulmadı.
Öküz.
Oğlum vurulmadı. Kırılmadı, kırılmadı. Herhalde.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Neyini kırdın? Kafasını mı kırdın?
Şurasını
Ya ben onu çok seviyordum ama ya.
yapıştırırız.
Yapıştırmıyorsun, bir şey olmaz.
<laughs>
Senden değerli değil ya.
Tabii canım.
Hadi boş ver, hadi gelsin.
Anne al sana hediyem var.
Kaplumbağanın kafası.
O kafa senin olsun.
Poposu.
Hadi. Kim?
Ya ortadayım.
Ya ortadayım. Burada.
Ya ben ortadayım.
Hayır ben ortadaydım.
Dur bismillah.
Hayır değil. Hop hop.
Evet, sayılmaz.
Daha geçmedim bile.
Vurdum ama bu sefer. Geç.
Çık çık Utku, sıkıntı yok.
Yakından atmayın.
Ben bu ağzına. Vereceğim su.
Vurdum, çık.
Hayır.
Çık. Öyle çık.
Can tuttum.
Hayır.
Böyle oldu anne.
Tamam geç artık.
Hayır ver şunu.
Ben ortadayım.
Arkadaşlar anne ben tuttum.
Ben ortadayım.
Aa!
Anne tuttum.
Gel. Damla abla.
Anne elimden sekti.
Ben buna cevap veremem.
Bekle.
Bence buna arkadaşlar cevap versin.
Yok hayır. Hayır ama daha gelmemiştin. Geçsene, ben ortadayım.
Yorumlara yazsınlar tutup tutamadığını.
Gel gel su ortada. Ben ortadayım.
Haksızlık yaptıysam kışkırtma gelir bana.
Gelsin bence.
<laughs>
Ah!
Parmağım kıtladı.
Galiba kırıldı.
Kıtladı.
Kırıldı.
Kıtladı.
Kırıldı.
Kıtladı.
Kırıldı.
Kırıldı.
Kıtladı.
Kırıldı.
Utku kırıldı.
Kıtladı.
Utku kırıldı mı kıtladı mı?
İyi misin?
Allah!
Ama geçmiyor ki.